Benim ev kiram emekli maaşımın 1,5 katı. Nasıl geçinecek bu emekliler yani?
Nasıl ödüyorsunuz onu?
İşte ara sıra işe gidiyorum yani. Böyle çıkarsa o da yani.
Onu ödeyince ne yiyip ne içiyorsunuz?
Valla hiç yemediğimiz gün oluyor. Yemin ediyorum oluyor. Hiç yemediğimiz gün. Ama işte çorbayla, un çorbasıyla bilmem neyle idare etmeye çalışıyoruz. Benim evime ayda bir sefer bile <laughs> et girmiyor. Ayda bir sefer bazen belki şey alıyorum, tavuk. Ondan, onun suyuyla falan <laughs> 5-6 gün onun suyuyla çorba yapıp öyle karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Ama benim aldığım maaşın gerçekten öyle bir dakikada yiyenler var. Bir dakikada, bir aylık maaşımı bir dakikada harcayan yandaşlar da var yani.
Adım Emine Meriç. Emekli hemşireyim ben. 30 yıllık emekliyim. 30 yıldır da ek olarak çalışıyorum iş olduğu sürece. Full time, part time. Hastane olsun, özel hasta olsun, her yerde. Yani hemşire olarak yine çalışıyorum. 30 yıldır. DİSK Emekli Sen yönetimdeyim. Emekli maaşıma baktım bir gün önce 2000 TL fark yatmış. Olsa da olur, olmasa da olur. 2000 lira hiçbir zaman beni ferahlatmadı. Zam olduğu zaman enflasyonun yükseleceğini söylüyorlar. Bunu yükseltmeden de olabilir enflasyonu. Bazı hükümet giderleri, bazı devlet giderlerinde tasarrufa gidilebilir. Yurt dışında görüyoruz bütün bakanlar, cumhurbaşkanları, başbakanlar metrolarla gidiyor. Özel uçaklarla, özel araçlarla değil. Bazı tasarruflar yapılabilir. Emekliye buradan bir pay ayrılabilir.
15 yıldır emekliyim. Aldığımız maaşla geçinemiyoruz. Emekliye %15 enflasyon zammı yapıyor. Devlet halkına %40 vergi alıyor. %42, %45 geriye dönük vergi alıyor. Çok basit. Devlet kendi tasarruf yapacak önce. Ne yapacak? Sarayın giderlerini azaltacak. Sarayın giderlerini azaltacak. Diyanete o kadar büyük bir bütçesi var ki Diyanete giden bütçenin bir kısmını emekliye ayıracak. Bunlar olursa zaten bir kısım gerçekten Maliye Bakanı Mehmet Şimşek İngiltere'den faiz baronlarından para arayacağına önce gelecek Türkiye'de emeklilerin yaşam şekillerine bakacak. Emekli gerçekten zor durumda. Samimi söylüyorum. İleriki yıllarda emekliler bırak evlerde böyle parklarda barınma sorunu yaşayacaklar.
Yani buna Cumhurbaşkanımızın söylediği bu sözlere çocuklar bile inanmıyor artık. Enflasyon nasıl yükseliyormuş? Yani emeklilere verdiği zamla mı yükseliyormuş? Yazıklar olsun. Üzülüyoruz. Mutfak yanıyor.
Bir gelsin halkın içine bir girsin. Ailelere, bacılarımıza, analarımıza, hanımlarımıza bir sorsun mutfak nasıl kaynıyor. Cumhurbaşkanımızın eşi lokmaları küçültün diyor. Acaba kendileri küçültüyor mu? Bir sormak lazım.
Benim aldığım maaşı bir dakikada onlar alıyorlar.
Aynen öyle. Şimdi bakıyorum sarayların bir günlük işte enflasyon nasıl yükseliyor biliyor musun? İşte sarayların rantlara verilen, o zenginlere verilen paralarla yükseliyor. Emeklinin hakkını 25 senedir çalışmış bu emeklinin hakkını yiyenler utansınlar. Bakın bizler sokağa düştük. Barınamıyoruz diyoruz, geçinemiyoruz diyoruz.
Artık bu sözlere kargalar gülüyor. Yani bizi hakikaten çok cahil görüyor herhalde. Şu Türkiye'nin nimetleri veyahut da Türkiye'nin varlıkları o kadar çok ki bir bu kadar daha emekliyi besler aslında. Ama maalesef maalesef israf çok. Elin Avrupalısı geliyor buraya tatilini yapıyor 5 yıldız otelde. Ya inanın ben burada şimdi Akbil'e 10 lira para koydum da öyle geldim. Yani insanlar nasıl bir şey içerisinde. Bir çay olmuş normal sıradan kahvelerde 15 lira. Hani başka yerleri şey yapmıyorum, 50 liraya 60 liraya olan yerler de var. Ama maalesef artık bizim bizden başka dostumuz yok.